Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte iki artı gelmiş olduğu bir dünyada hayatta kalmaya çalışacağız. Bugün e-okula bakacağız. <clears throat> Evet. <clears throat> Ne bileyim, bugünlerde izleniyor. Ben de bakayım dedim. Ee, F'de okuyorum. Doğum günüm bir. Acaba hangisi var? Oğlum bunu nasıl koyuyorlar ya? Ya bu ne oğlum? Bu bu bu. Evet, ben bunu. Bu arada bu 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 yeni halim. Olmaz. Ya videoyu çok yanlış yazmışım. Neyse tamam, evet. Şimdi bismillah. Şimdi birinci sınıfa atlamıyoruz. İlk önce not bilgisi diyoruz. Sonra birinci sınıfa geliyoruz. Normalde hiç kimse birinci sınıfa geçmez ama ben birinci sınıftan başlayacağım. Birinci çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Birinci dönem çok iyi, çok iyi, evet. Kısa. İkinci sınıf. Yine çok iyi, çok. Bak yabancı dil de çok iyi ha. Görüyorsunuz abi. Bu yabancı dili yani iyi kontrol ediyor. Evet, yabancı her hepsi çok iyi. Üçüncü sınıf. Ee, evet çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yabancı dile bakın. Çok iyi. Oğlum fen bilimleriyle hayat bilgisi. Ha, hayat bilgisi, sosyal bilgiler, tamam. Bir, bak. Türkçe iyi. Ama yabancı dil çok iyi. Türkçe iyi çünkü şu yüzden hoca yazım kötü diye şey yapmıştı. Şerefsiz. Neyse. Şöyle dördüncü sınıf. Bismillah. Evet. <clears throat> Beden eğitimi yüz yüz yüz. Lan doksan beş mi? Neyse iyi, çok iyi. Din kültürü seksen sekiz yüz. Hoca yüz yüz vermiş. Fen bilimleri doksan iki doksan bir, doksan beş doksan beş. Görsel sanatlar doksan. Oğlum neden doksan beş? Neyse. İnsan hakları, yurttaşlık ve demokrasi mi? Böyle bir ders mi var? Neyse yüz almışım ha. Sonra doksan beş almışım. Matematik doksan yedi doksan üç. Müzik yüz. Ben... Neyse. Sosyal bilgiler seksen dokuz yetmiş sekiz. Dördüncü sınıf. Oha. Nasıl yetmiş sekiz aldım oğlum? Neyse. Trafik güvenliği mi? doksan üç. Oğlum ben trafikte ne yapacağım? doksan beş yüz.
Neyse. Türkçe doksan iki. Yabancı dil yüz yüz bak. Yabancı dil yüz yüz. Aga ben doğuştan İngilizceciyim ya. Dur ikinci döneme bakalım. Ha ikinci dönem korona vardı. Beşinci sınıf zaten yok. Yani sadece bunlar var. Neyse. Oğlum seçmeli yabancı dil nasıl seksen beş? Yabancı ama bu, bu katılım bu arada, sınav değil. Bak sınav zaten yapmadık. Katılım. Katılmıyordum. Oğlum bilişim yüz yüz ne için verdi? Hocanın bilgisayarı bozulmuştu. Benim bilgisayardan birkaç gün işlemiştik. Strateji. Çok iyi hatırlıyorum. Ulan şerefsiz Bünyamin, sen niye parmak kaldırmadın? Bu da yok. Şimdi altıncı sınıf. İlk düşüşü yaşadığım yer. Birinci dönem lan. Beden eğitimi yüz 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 yüz. Bilişim yüz doksan beş. Bilişim en sevdiğim dersti o zaman. <clears throat> Din kültürü seksen sekiz seksen yedi. Bismillah. Bir bismillah dedik yani. Fen bilim doksan bir doksan altı. Görsel sanatlar yüz. Matematik altmış dört. Evet, ilk düşüşü burada yaşadım. yetmiş beş. Müzik yüz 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 doksan. Seçmeli bilim uygulama doksan yetmiş. doksan beş yüz yüz doksan beş. Bak sosyal bilgiler seksen üç seksen dokuz. Bu da gene kurtarmışım. Türkçe doksan seksen nasıl alıyorum ya? Bak yabancı değil. seksen dokuz doksan dört. Gene hoca yüz yüz verdi. Tabii ki ders katılıma yüz verecek. Başka bu ne oğlum? Matematik doksan üç. İkinci döneme bakalım. Bak matematiğe bak doksan doksan beş bir de yüz almışım. Ama o proje. Proje of çok güzeldi projem benim ya. Neyse. Beden eğitimi falan. Din kültürü seksen sekiz. Bu sekseni hatırlıyorum. O akşam yanlış şeye çalışmıştım o yüzden. Fen bilimleri doksan altı seksen sekiz falan. Yabancı dil seksen dört. Aga bu hoca şerefsizdi ya. Ya ben yetiştirememiştim ya. O zaman yapamamıştım seksen dört. Var ya hepsi iyiydi. Var ya onu da yapsaydım yüz alacaktım yemin ederim. Yoksa bak İngilizce'de ben çok iyiyim. Aga yemin. Neyse. Görüyorsunuz ha, hayattaki şimdi yedinci sınıf. Şu anda yedinci sınıfım, on iki yaşındayım. Hiçbir şeyimi gizli falan saklamayacağım. Neyse. İkinci dönem yok. Din kültürü doksan sekiz almışım. Zaten ilk sınavdı. Fen bilimler seksen. Fen bilimler Allah belasını versin, ondan nefret ediyorum. Matematik doksan. doksan diyelim buna. Ee, seçmeli bilim, fen bilimleri seksen beş. Oğlum ya. Neyse. Seçmeli hukuk ve adalet doksan. Seçmeli yazarlık doksan beş. Oğlum bundan e, ben sınıfın ikincisiyim, tamam mı? Birincisi yani arkadaşım Bünyamin bundan seksen aldı. Seçmeli yazarlıktan. Çok iyi. Sosyal bilgiler yetmiş.
Sosyal bilgiler yetmiş. Sosyal bilgilerden nefret ediyorum. Teknoloji tasarım yüz, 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 yüz. Teknoloji tasarım en sevdiğim ders. Türkçe yüz, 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 yüz. doksan beş mi? Hayır şey, kitap sınavı bu, tamam. Yabancı dil yüz. Zaten yüz daha. Hoca dedi ki e, deneme vardı, tamam mı? yüz almıştım. Hepsini doğru yapmıştım. Ders etkinliğinde yani sözlüğüne yüz gireceğim dedi. Hala bir şey girmedi. Şuna bak, bu nokta var burada. İkinci dönem diyorum. Yani şurayı da şöyle. Şimdi gözünüzü kapatın arkadaşlar. Bir gözünüzü kapatın. Bir gözünüzü beş dakikalığına kapatın arkadaşlar. beş dakika. Oğlum bilgisayar şu anda bile kasıyor. Allah. Hoppa. Evet arkadaşlar. Evet. Bir de şöyle yaparsak. Sana böyle oluyor mu? Neyse evet yani gördüğünüz gibi gay değilim ben. Bir de devamsızlıklara bakalım. Kaç dakika oldu? Neyse gözükmüyor. O kadar iyi yerden yapıyorum ki şuna bakalım ya. Neyse. Evet dört gün. Tamam. Hastaydım bu arada. Gerçekten de hasta. A- Aralık. Bunu hatırlıyorum bu arada. Aralık on dokuzdayız. Aralık on dokuz. Ama çok kötü hastaydım ama. Gerçekten de çok kötü hastaydım. Altıncı sınıf. Oha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane daha ye ne oluyor? Oğlum sekiz lan yarım gün. iki tane yarım mı günüm var benim? Oğlum bozuk lan, neyse tamam. İyi, çok iyi. Beşinci sınıf. Oha. Aslında canlı derslere şey yapması lazımdı. Bir. O da yarım gün. Muhtemelen derse geç kaldığım için falan. Bakalım. Bu tam gün. İlla ki hastayım. Bak Nisan'ın ah be birinde olsaydı şaka yapacaktım. Neyse. İkinci sınıf. Burada girilmedi. Birinci sınıf. Birinci sınıfta da olursa otuz bir. Neyse. Ya İlla bir gün olmak zorunda mı ya? Neyse başka bir şeye bakmaya gerek yok herhalde. Yıl sonu notları.
Evet. Dördüncü sınıf doksan dört, beşinci sınıf doksan altı, altıncı sınıf doksan iki. Yani zeki, yani bunu sadece aptallar çekmiyor yani. Bağlantı sonu mu lan? Neyse, Enes Bora Enes Eren R P'si yapmayacağım. Ee, ya o Allah sinek ısırıyor lan beni. Arkadaşlar görüyorsunuz nasıl şeyleri de çekiyoruz. Neyse. Tamam yani bu kadar. Basız olmuş bakın durumu, anan durum. Okuduğu kitaplar. Okuduğu kitaplar. Not bilgi. Neyse tamam başa. Tamam. E, hepinize görüşürüz ve al bir git. O acıttı ya şerefsiz. Neyse. Bu ne lan? Ha tamam. Ee, diğer video ne olacak biliyor musun? Bulaşık yıkama oyunu. Adama söz verdim hala çekmedim. Neyse hadi bye. Ha şey outro yok. Evet.